Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, Ashab Resul, meded ya Reşad, Destur, Allah Fazla Sayşe Muhammed Abdülhari. Meded tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azim yaşında çoğu yerde cahillerden beraber olmayın, cahillerin peşinden gitmeyin de çok yerde insanları ikaz etmiş, müminleri ikaz etmiş. Çünkü cehalet kötü bir şeydir. Cahillik en kötü insana verilecek şey cahil olması. Cahil eskiden okuman, okuyamayan, yazmayan insan cahil derlerdi. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında geldi vakit cahiliyet dünyanın her tarafındaydı. Ona cahiliye ula diyor. Birinci cahillik dönemi dedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci, şimdiki yaşadığımız zaman ikinci cahiliye zamanı. İkincisi birisinden, birincisinden çok daha beterdir. Birincisi gene bir şeyler kabul ediyorlardı. Şimdikiler hiçbir şey kabul etmiyor. Ee, hakikati kabul etmiyor. Kendi kafalarına göre bir şeyler e, düşünüyorlar. Bu doğru diye onun peşinden koşturuyorlar. İşte o hakikat olmayan, e, faydası olmayan şey bunları hakikattan uzak duruyor. Cahillik odur işte. Cahillik okuyup da e, bir, okuyup da anlamamaktır. Okuyup da faydalanmamaktır. Bütün ilimleri bilirler ama hakikati bilmezler. Hakikat nedir?
Onun dışına, dışındadırlar hepsi. Onun için hakikati kabul etmeyen, bilmeyen cahildir. Okuduğu da faydası yok. Senelerce okuyup kendini bir şey zanneden insan cahilliği günden güne artıyor. Ta ki hakikati bulsa o vakit bu cahillikten kurtulmuş olur, kendini de kurtarmış olur. Yoksa cahiliyet onu ilelebet en kötü yerde kalmasına sebep olur. Öteki türlü düşünse, düşünce mühimdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir saat düşünmek yetmiş sene ibadet etmek, etmekten daha hayırlıdır. Çünkü hakikati görüp, iman edip, doğru yolda gidip dünya ahiret saadeti olsun, olur o vakit insana. Öteki türlü dünyada da bir işe yaramaz. Ahirette desen büsbütün beter. Allah muhafaza etsin. Hakikaten cahiliye döneminde yaşıyoruz. Bir de pis bir hastalık gibidir. Bulaşır ondan ona, ondan ona bulaşan bir hastalıktır. Allah muhafaza etsin. İmanımızı muhafaza etsin inşallah. Cahillerden olmayalım inşallah. Ve la takun ma'al cahilin. Ne cahillerden olalım ne onlarla beraber olalım. Allah muhafaza etsin. Allah tevfik. El Fatiha.